Kişinev'de Fenerbahçe'nin tur gecesi Rob Harvey düdüğünü çaldı. Başarılar Fenerbahçe. İrfan Can. Terse doğru, King'e doğru. Sever bunları Joshua King. Alabilecek mi sahne? Aldı. Baktı kaleye vuracak Joshua King. Az farklı dışarıya. King bir vücut hareketi daha, topu kurtardı Joshua King. Joshua King yatırdı rakibini yine. Maça çok özgüvenli ve tempolu girdi Joshua King. Tadic yaptı ortasını, Batshuayi bıraktı.
Çok iyi.
İrfan Can out'a gitti.
Harika. Ki çok çok kolay bir top değildi bu.
İşte o bağlantı.
Ama sol ayağıyla, ters ayağıyla çok güzel bir bağlantı. Yani King de finali yapamadı. Ee,
İsmail çok güzel çıktı yalnız oradan yeniden Tadic. Tek dokunuş. Ferdi ile geliyor Fenerbahçe, aradan Tadic. Son çizgi Tadic, korner. Yine altı oyuncuyla geldik. Tadic bu kez arka tarafa doğru, kafa Perez'den dışarıya gitti. Mert Hakan. Baktı içeriye, Mert Hakan çekti. Yapmadı ortasını, şimdi bıraktı İrfan'ı. İrfan Can Mert Hakan'ı. Mert Hakan bu kez ortası Serdar Aziz yükseldi son anda. Son anda Mostovoy yakın mesafeden gole izin vermedi. Mert Hakan bu kez ortaladı. Serdar Aziz'in kafası, Mostovoy bu kurtarış.
yani Crespo'dan tamamen farklı bir rolde oynuyor. Crespo'yu e, sağ kenara, sol kenara giderken hiç görmedik. İki defa sağ kenara.
İkinci yarı başlıyor. Fenerbahçe'nin dokunuşuyla. Kalabalık geldiğimiz bir anda Ferdi. Boşluk arıyoruz Tadic. Tadic çok güzel bıraktı ceza sahası. Joshua King geriden Tadic'e. Top açıldı. Mert Hakan vurdu. Boş kale, top ağlarda. Top ağlarda. Gol geliyor Tadic. Kadıköy'de şovu yapmıştı Tadic. Golü de Kişinev'e bırakıyor. Fenerbahçe formasıyla perdeyi açıyor Sırp Yıldız. İşte burada çok kritik dokunuş. Mert Hakan'ın şutu, top açıldı Tadic. Şans yanında belki ama bu şansı da kendisi yarattı. O karambolde Misaras ters müdahale yapan isim Tadic'e asist oldu. Dusan Tadic. Hakan.
İrfan Can'la oynadı. İrfan Can'dan yeniden Mert Hakan. Mert Hakan yerden çevirdi, ters vuruş, son anda müdahale. İkinci gol şansı Fenerbahçe adına. Yine Mert Hakan, yine ceza sahası koşusu ve İrfan Can onu bir kez daha çok iyi gördü. Hemen kullandık. Ferdi. Ferdi sol tarafa doğru bıraktı Tadic. Dusan Tadic yine attı çalımını. Tadic çekti bıraktı Ferdi'ye. Ferdi tek top. Mert Hakan daldı ceza sahasına, ikinci gol geldi. Mert Hakan yine sahnede, o çevirdi, ikinci gol geldi. Fenerbahçe'de maçın en öne çıkan isimlerinden biri oluyor Mert Hakan. Burada yine karambolü yarattı ve gol vuruşu geliyor. iki sıfır. Batshuayi pozisyon içerisinde yeniden izleyeceğiz. Tadic yine çok soğukkanlı, yine çok akıllı. Ferdi tek top. Mert Hakan son temas Batshuayi'den. Gol vuruşu Batshuayi'den.
Oyun
Belçikalı bugün Dzeko yerine ilk on birdeydi. Bu açıdan zannediyorum daha iyi göreceğiz. Gol Batshuayi. İsmail Yüksek. İrfan Can. Mert Hakan'dan yine koşu, Osayi Samuel'i tercih etti. Osayi Samuel çevirdi, üç oldu. üç oldu Batshuayi. Çok organize akınlar ve Batshuayi'ye sadece dokunmak kalıyor kale sahasında. İkinci yarıda Fenerbahçe'den gövde gösterisi Batshuayi. Osayi Samuel'i bu kez sahnede gördük. Asisti yapan isim de Osayi Samuel, işte İrfan Can. Aradan Osayi Samuel bindirdi. Az önce İrfan Can'la anlaşamamışlardı ama bu kez asisti yapıyor Michy Batshuayi'ye. Osayi Samuel.
on dakika içinde üç gol. Yani on dakikada dağıldılar.
Yayda Tadic gösterdi kendisini. Mert Hakan'ı tercih ediyor Batshuayi. Etkili paslaşmalar. Mert Hakan'ın şutu, kaleci Mostovoy. Mert Hakan yine ceza sahasında. Gerçekten Zimbru savunmasını allak bullak etti resmen İkinci yarıdaki futboluyla. Ters tarafa doğru Tadic'e. Oosterwolde bindirdi pas ona. Oosterwolde çeviriyor. Topun oyunda kalmasını istedi Oosterwolde. Mert Hakan düzeltti açısını. Mert Hakan vuramadı ilk anda. İrfan Can aldı soluna. İrfan plase kaleyi bulmadı. Çerçeveyi bulsa İrfan. Ya bugün çok yaklaştığı pozisyonlardan biri.
Geçmiyor bu pozisyonda Bitça'ya doğru Bitça. Oyuna en son dahil olan isim Zimbru'da şimdi Serdar. İrfan Can. İrfan Can ceza sahasına arka direğe doğru gönderdi. Tadic orada son anda müdahale Serdar'dan önce. İrfan Can. İsmail katıldı. İsmail'in şutu mükemmel bir gol!
Oo.
Çok yakıştı İsmail'e bu gol.
Yani çok çok.
Gecenin yıldızıydı. Süper bir gol attı. İsmail Yüksek'le mükemmel oynadığı bir gecede yakışan bir nokta. Hem maça hem tura belki de. İsmail Yüksek tam köşeye. Mostovoyo da gecenin iyilerinden biriydi ama işte burada İsmail'in şutu Mostovo'yu mağlup ediyor. Çok klas.
Yani mükemmel bir gol ve gerçekten bugünkü çok iyi performansını tamamlayan, imza niteliği taşıyan bir gol ama şunu da söylemek gerekebilir Ali. Yani yedi sekiz dakikadır İrfan Can Kahveci de oyunu domine ediyor. Yani rakibin e, savunma disiplininin kaybolması, alanların artması İrfan Can'a da çok yaradı. Hem sahadan içeri girdi hem merkezde olduğu anlarda bulduğu alanları genellikle çok iyi değerlendirdi. Ve burada da ne olursa olsun bir asisti var.
Osayi Samuel'den Mert Hakan, yanında Szymański. Sol ayak Szymański Mostovoy. Raliano. Mert Hakan. Mert Hakan İrfan Can bağlantısı yeniden çalıştı Fenerbahçe'de. İrfan Can ayağının üstüyle kaleye doğru, direkt dibinde Mostovoy. İrfan Can Mostovoy gecenin hikayelerinden biri.
Yani şu anda İrfan Can gerçekten bir on beş dakikadır yani takımın hücumdaki net bir numarası gibi oynuyor. Sanki ilk maçın ilk on beş dakikasındaki Dusan Tadic gibi.
beş sıfırla geldik, dört sıfırla dönüyoruz. Fiyakalı biçimde tura atlıyor Fenerbahçe Moldova'da.